Bu saatlerde video galiba çekmiştim. Evet, çekmiştim. Abimle kavga ederken çekmiştim o videoyu. O biraz eskide kaldı diyelim ona. Eski video. Bugün siz de merak ediyorsunuz ne yapacağım. Arkadaşlar bugün evdeki bütün tabloları size göstereceğim. Hadi göstereyim. Başlayalım. İlk benim çalışma odam, rahatladığım odam, lazım olan odamdan başlıyoruz. Burada bildiğiniz gibi Kur'an var. Çektiği şey olsaydı, sevda olsaydı çekerdi. Çok güzel çekiyor çünkü. Şurada bir Kur'an var. Bu Kur'an tablo değil ama. Öyle tabloda demeyelim. Şurada bir tane tablo vardı ama o alındı ve size ona göstereceğim. Çöpe gitti o. Saatleri de gösterebilirim. Bakın, bakın, bakın. Şimdi siz diyeceksiniz, siz erkek mi yaşıyorsunuz sadece? Erkek yaşamıyor. Kocaman, kocaman. Görüyorsunuz değil mi? Motosiklet tablosunu. Ya ne yapalım bunu? Abim gitmiş almış. Bir değiştirecektik, bırakmadı. Bak şu. Bir de şöyle cuma var. Durun yaklaştırayım çünkü çok güzel mallarısı. Keşke orada olsaydım. Evet. Saatleri göstermeme gerek yok. Şimdi gidiyoruz. Hangi odaya? Şurada da bir tane var. Dur, lambayı açayım. Görüyorsunuz değil mi? Şuradaki tabloyu görmüştünüz. Kur'an var orada. Ah dur. Şimdi kendi odama geldik. Şurada bir tane. Aa, burada tablo yok. Şaka yapıyorum. Bunun güzelliğine bakar mısın? Aşık oldum. Bir tane daha göstereceğim. Arkadaşlar burada da bir tane var. Şurada. Görüyorsunuz değil mi? Favori olan, şimdi favorilerimden gireceğiz. Favorilerim, favorilerim. Nerelerdeydin sen? Burada. Yok, burada değil. Yapacağım. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Çok yaşayalım demeyelim. Günah demek. Şimdi diyeceksin neden günah olsun? Allah bilir nasıl yaşayacağımızı, yaşadığımızı. Allah bilir. Bilin. Şu an bir yerlere geliyorum. Favorim bir tane vardı. Bulamıyorum yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom böyle. Bay bay.